Hokus pokus. Biz buralarda yokuz. Hani? Yok. Nereye gitti? Bir bakalım şöyle. Hop. İşte buradaymış. Seni gidi küçük hırsız seni. <laughs> Ya.
Dede, benim babam kötü bir adam mı?
Hı. Hayda. Nereden çıktı bu şimdi?
Hiç.
Anlatmayacağım. Dedeciğini anlatmayacağım mı? Ee, anlatma o zaman. Ne yapalım? Bak, senden bir oyun oynayalım şimdi. Ben sana bir takım sorular sorayım. Sen de sadece kafanı salla. Böylece bana bir şey söylememiş olursun, değil mi? Babam bir şey mi yaptı sana? Bir şey mi duydun? Öyleyse gördün. Ne gördün? Biriyle bir şey konuşurken mi gördün? Birine bir şey yaparken mi gördün? Ne zaman gördün? Dün mü? Daha mı eski? Çok daha mı eski? Peki bir fotoğrafta mı gördün? E nerede? Kasette mi gördün? Kasette babanı birine bir kötülük yaparken mi gördün? Ali abin de var mıydı yanlarında? E sana bir şey anlatmadılar mı? Anlatmazlar tabii. Onlar seni hala küçük bir çocuk zannediyorlar. Ama sen küçük bir çocuk değilsin. Değil mi kaplan?
Değilim.
Değilsin tabii. Zaten senden isteyeceğimi küçük çocuklar yapamaz ki. Senin gibi abiler yapar. Bak, sen o kaseti bana getireceksin. Ben de annenlerin yapmadığını yapacağım. O kasette ne olduğunu anlatacağım sana. Anlaştık değil mi? He? Tabii. Bak onlar sana güvenmiyor ama ben sana güveniyorum. Sen de bana güveniyorsun değil mi kaplan?
Hı hı.
Çok güzel. Hani annenle baban kavga ediyorlar, sen de buna çok üzülüyorsun ya. İşte o kaseti bana getirmezsen bu kavgalar hiç bitmeyecek. Kim bilir belki de ayrılabilirler yani.
Anne?
A sakın ha, anne de bilmeyecek.
Annem burada.
Annenin yanındaki adam kim?
O benim arkadaşım Ezel. Şurada.
Teşekkürler. Can! Ne yapıyorsun burada kendi başına?
Kendi başıma değildim ki. Bir arkadaşımlaydım. Ne haber Ezel abi?
Gel bakalım, sana çok güzel bir sürprizim var. Bir yere gideceğiz.
Nereye gideceğiz?
Çok seveceğim bir yere.
Meydanı boş bırakma. Ali düşmüştür dayının peşine. Tevfik'i ara. En küçük şeyi bile önceden haber versin bana. Dayının kılına zarar gelirse ondan bilirim.
Sen?
Onca sene aile dedim. Şimdi iki tane ailem oldu. Birini dağıtırken öbürünü korumam gerek.
Bırak çalsın, bırak.
Bu Ali bozmuş kafayı dayı senle. İzin ver şu Ezel'e sorayım. Ne yapmamızı istiyor?
Şuraya bırak. Yeğen, iki sahibi olan köpeğin hikayesini bilir misin ha? İkisi de geçmişler karşısına. Biri bana gel demiş, öteki bana gel demiş. Köpek şaşırmış.
Kaçmış mı?
Yok. Şaşırmış köpek gitmiş bir tanesini hart diye ısırmış. O zaman ne yapmışlar? Çat diye köpeği vurmuşlar, iyi mi?
Kimse sormamış mı köpeğe? Nereye gitmek istersin diye.
Sahibi köpeğin değil, köpek sahibinin ağzına bakacak ye. Köpeği köpek yapan sadakatidir. Teslim olunmadan sadık olunmaz ye. Zamanı geliyor yeğen. Bugünlerin birinde seni yanıma çağıracağım. Çağırdığımda geleceksin mi yanıma?
Ne yapmam gerek dayı?
Soru sormayı bırakman.
Ne bu?
Git bunu Ali'ye ver.
Anlat.
Çıktığından beri gören yok.
Bunların Zula'da bir otoparkı,
İhanet eden sadakat ister.